Evet, başladık. <clears throat> Ah. Şu zaten bende enjekteydi. Neyse. Ha? Savaşçı? Ne arıyorsun sen burada?
Gel. Beni bekliyorsun. Artık geberme zamanın geldi. Ah, gel buraya.
Hayır.
Şimdi benim elimden seni kim kurtaracak?
Kendim kurtulacağım.
Ne bileyim ya. Lanet olsun, gel buraya.
Kendim kurtulacağım dostum.
Beni mi bitireceksin lan?
Evet.
Döveceğim artık seni, yeter.
Heh.
Yeter, sana davranıyorum.
Zırhımı giymiyorum. Heh.
Mal kokuşmuş gerizekalı kıyafetler giyen mal bir gence göre hiç fena şar- hiç hiç fena dövüşmüyorsun bebeğim.
Heh. Şimdi neymiş sana göstereceğim.
Evet.
Sana şokolanın tadını baktırayım mı?
Ne?
<laughs>
Hadi bir şey mi verdi?
Nasılmış dostum? Neyse, bu adil olmuyor.
Gel buraya seni mahalle çocuğu.
Bu adil olmuyor.
Şimdi örümcek. Seni şimdi ezeceğim. Bu ne ya? Ya.
Dondun kaldın işte. <laughs> Ah, şimdi seni burada öldüreceğim.
Tutamıyorum.
Ama Spider-Man yardımseverdir.
Tutamıyorum.
Adil dövüşür.
Tutamıyorum bundan. Olamaz. Sinirlenmiyorum. Yeter lan. Al lan. Al lan bunu.
Al bakayım.
Al. Al.
Ne oldu? Yat aşağı böyle işte. Ah. Ne zordu ya. İnşallah bu yeniden olmaz. Bunun öyle bir özelliği vardı. Ben gideyim en iyisi daha iyi hazırlanayım. Bakalım. Doğma özelliğini kullanmış mı? Evet, kullanmış.
Gel buraya. Gel geber. Bu, bu sene.
Daha çalılardan zıplayamıyor.
Dostum, bu oyunun bu kadar öldürür kötü yanları da varmış. Her neyse, geber artık mahalle çocuğu. Neredesin? Ah, yine bu lanet özelliğini kullanmış. Seveceğim dostum seni. Yeter artık. Gel buraya.
Buradayım dostum.
Hmm.
Gel bakalım. Bum.
Ha, yine mi lazerle dostum? Ah, geberteceğim seni artık.
Evet, bu sefer bir sürü ama.
Oh my God, ne yapıyorsun sen? Ugh, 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 ugh.
Seni öldüreceğim.
Mahalle çocuğu seni. Ugh,
Oh, oh, oh.
ugh.
Ah.
Artık geberme zamanın geldi. Ölüm zamanın da geldi. Artık yerlerde kanları göreceğiz. Artık yeri ben kimse koruyamayacak. Artık bu şey çöp olacak.
Öleceksin.
Ah, ne yapıyorsun?
Ah.
Döveceğim seni artık.
Haha, troll yapıyorum.
Evet, istemem.
Neyse. Ben de sevmem. Bazen yaparım ama. Gene kaybetti beni ya.
Nerede oğlum bu?
Çok akılsız ya.
Ah, dostum.
Don bakalım.
Çık.
Lan. Işınlandı o. Oha, ne yaptı lan o? Neyse. Don bakalım. Böyle kafana kafana vuracağım. Al bakalım.
Döveceğim seni artık. Sen o kadar güçlü olduğunu biliyordum ama yine de fena dövüşmüyorsun.
Ah. Ye şunu, ye şunu.
Neredesin senin lanet şey?
Buradayım canım. Hareket edemiyorsun değil mi? <laughs> Ee.
Ah, ah.
Hayır.
<laughs> Artık Allah'tan kurtuldum. Gel buraya.
Oh.
Ah,
Ol bakalım.
olamaz. Kaç eşya almışım. Düşündüm. Hadi geç. Ah, olamaz. Olamaz.
Kaç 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 kaç. Don bakalım orada. Dur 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 orada, dur orada.
Ah, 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 ah.
Hadi bakalım. Şimdi seni şoklarla öldüreceğim. <laughs>
Hayır. Olamaz.
Al bakalım.
Hayır.
Öleceksin.
Ugh. Hayır. Ölmek istemiyorum. Yıllardır bu zamanı bekledim. Ve artık ölemem.
Al bakalım. Al bunu.
Ah, hayır. Olamaz.
Ah, ah. Ah, gözlerim.
Ah, hayır.
Ah. Evet. Sonunda be. Artık bu yeniden doğmaz herhalde.
Ah,
Oy. Ah. Çok yoruldum ya. Bundan bin tane olsa yenerim ya. Ay. Şurada biraz yüzeyim.
ah, ah.
Lan. O ses de ne? Yeniden uyanmış olmasın lütfen. Sanırım öyle oldu. Ah. Evet, maalesef.
Hello. Öyle. Ultra savaşçı. Artık iş bitti. <laughs> Artık bu sefer kurtulamayacaksın.
Kurtulacağım canım. Hatta seni pataklayacağım.
Lanet olsun şey.
<laughs>
Hemen buraya gel.
Şimdi senin üstüne doğru atlayacağım. Hatta süzüleceğim.
Ah, beni nasıl yenebiliyorsun?
Gel bakalım. <laughs>
Of, Havada bir leylek gibi süzülmeyi bırak.
<laughs> Ne oldu?
Lanet olsun seni.
Gel bakalım.
Özel geç.
Oh, oh, vurma. Oh, oh, oh.
Olamaz.
Hayır. Ah, ah, canım çok acıyor. Ah, hayır, güçlerim. Güçlerime ne oldu? Neyse.
Bir şeyler bir şeyler artık.
Atıcım var. Hayır.
Yavaş güçlerini alıyorum.
Hızlı koşamıyorum artık.
<laughs>
Ah. Ah. Sanırım öleceğim.
Artık geleceksin.
Ah.
Benim de canım acıyor ama seninki sen daha çok acıyor.
Son. Hayır. Ah.
Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin artık. Artık.
Ah.
Usta kaçamaz.
Ah. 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 Ah.
Geber.
Hayır. Ah.
Geber.
Vuramıyorum.
Geber.
Hayır.
Hadi canı iki kalacak.
Hayır.
İki. İki. Bir buçuk. Bir.
Hayır.
Bir. Bir.
Hayır.
Olmaz ha.
<laughs> Ah.
Hemen yarım canla kaçma. Hayır. Ve bu
Ah.
yendim.
Ah. Evet, Spider-Man videomuz burada sonlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Spidey'i özleyenler artabilirsin.